Çocuklar anne babaları boşanınca tabii ki yaş dönemine göre büyük bir acı ve şok yaşarlar. Onlar boşanmanın sadece seyircisi değil, bir parçası. Boşanma çocuklarda üzüntü, kızgınlık, gücenme, kaygı, korku ve suçluluk gibi yoğun birçok duygunun aynı anda iç içe yaşanmasına neden olabilir. Ayrılık çocuğun gelişmekte olan güvenlik hissini zedeleyebilir. Yetişkinlik hayatında karşı cinsle ilişkilerinde sorun yaşama ve boşanma riskini arttırabilir. Ancak şu da çok önemlidir ki sağlıksız, sevgisiz, gergin ve mutsuz bir aile ortamı çoğu zaman boşanılmış bir ev ortamından çok daha yıkıcı olabilir. Önemli olan çocuğa boşanmanın ne anlama geldiğini doğru anlatabilmek, boşanma sonrası hayatında olacak değişikliklere onu iyi hazırlamak, anne baba olarak daima yanında olacağını ona hissettirmektir. Boşanma çocukları neden etkiler peki? Çocukların hayatlarının başından itibaren onlarla ilgilenen, bakan anne babaları vardır. Çocuklar sevgi, güven, onur, sadakat gibi duyguları ebeveynleri ile ilişkisinden öğrenirler. Anne babanın beraber yarattığı ortam onların en güvenli alanlarıdır. Bu ortamın sonsuza dek bozulmayacağına inanırlar. Boşanma ile anne babadan biri evden gidince bir anda bu güvenli alan tabii ki yıkılır. Çocuklar ayrıldıktan sonra bir daha anne babalarının birlikte olmayacağını anlarlar. Bilinmeyen yalnızlık bir gelecekten ve yalnız kalmaktan o gelecekte tek başına o geleceğe doğru ilerlerken yapacakları her planda korkarlar. Boşanma çocukları nasıl etkiler? Az önce belirttiğimiz gibi. Öncelikle bu haber çocuğun hayatına bir bomba gibi düşer ve burada yaş çok önemli. Bu yaşları dikkat ederek bir uzman desteği almak sürecinizi kolaylaştırabilir. Hatta ben zaman zaman danışanlarıma şunu söylüyorum. Boşanma öncesinde, boşanmaya karar verirken bir uzman desteği almak çok faydalı olacaktır. Çünkü birçok yoğun duygular var. Birçok yoğun duyguyu iç içe yaşamak, kafa karışıklığının olması ve bu ne demek? Şimdi ne olacak? Eyvah, annemle babam boşanıyor. Çocuğun hissettiği üzüntü ve kızgınlıkla hayata isyan etmesi başlayabilir. Bazen çocuklar hiçbir tepki vermeyebilir. Bunun çok normal olduğunu da söyleyebilir. Çünkü o sürece gelene kadar bazı çocuklar belli bir yaş dönemine kadar anne babasının problemler yaşadığına çokça şahit olmuştur. Eğer evde şiddetli bir geçimsizlik ve iletişim problemi varsa anne ya da baba çocukla paylaştığında çocuklar bazen sorgulamadan yine içten içe üzüntü ve öfke duyarak bu durumu kabullenebilirler.
İşte bunların hepsini ayırt edebilmek için çocuğu çok iyi gözlemlemek ve çocuklara çok iyi bir şekilde anlamak, derinlemesine bir anlama ve çocuklara nasıl destek olmak istiyoruz diye düşünürseniz burada uzman desteği gerekebilir. Çünkü mutlaka yolunuz boşanma öncesi, boşanma sonrası ve boşanma anında bir uzman desteğinden geçecektir. Belirsizlik çocuğun kafasında soru işaretleri yaratmaması için ve ben ne olacağım, arkadaşlarımı görebilecek miyim? Hatta artık bu evde, bu odada kalamayacak mıyım? Buna paralel olarak da çocuğun kaybetme korkuları tetiklenebilir. Evden kim gidecekse tabii ki babam evden gidecekmiş. Ya bir gün annem giderse ya da annem evden gidecekmiş ya bir gün babam giderse ya yalnız kalırsam. İşte bu belirsizlikler ortadan kalkıp düzenli bir rutin oluşursa çocuğun kaygı ve korkuları dinmeye başlar. Sorularını cevaplamak, ona duygusal ve sosyal destek sağlamak uyumunu kolaylaştıracaktır bu sürece ve bu durumu kabullenmesine yardımcı olacaktır. Peki boşanma kararı çocuğa kim söylemeli bu kararı? Tercihen anne ve baba birlikte açıklamalıdır ki çocuk kararı ve durumu daha rahat kabul edebilsin. Birden fazla çocuk varsa tüm çocuklara aynı anda açıklama yapılmalıdır. Gerekirse büyük çocuklarla sonra daha detaylı olarak konuşulabilir. Kardeşlerin varlığı şoku ve üzüntüyü hafifletebilir. Güven, destek ve ailenin devamlılığı hissini verebilir. Bazen boşanma kararını taraflar bireysel olarak da söylemek isteyebiliyor. Yani anne kendisi çocukla tek başına konuşmak isteyebiliyor veya çocuklarıyla ya da baba çocukla beraber tek başına konuşmayı başarabiliyor. Fakat her zaman tercihen eğer ortada çok büyük problemler ve çatışmalı bir ortam yoksa ve gergin bir ortam oluşmamışsa anne baba birlikte bu durumu çocuğa açıklayabilir. Ne zaman söylenmeli? Ben her zaman, e, boşanma kararının kesin olduğunda, yani taraflar kendi arasında boşanmayı tamamen eğer netleştirdiyse hem hukuki olarak hem de düşünce olarak ve kendi iradesiyle boşanma sonrası koşullar netleştiğinde açıklanmalıdır. Kararı evleri tamamen ayırmadan bir iki hafta önce yapmak, çocuklara alışmak ve anne babalarına sorularını sormak için yeterli ölçüde zaman tanır. Ayrıca kararı çocuğun tanıdığı, kendini güvende hissettiği bir yerde ve sınırlı zaman ayırmadan söylemek çocuğun kaygısını azaltır. Nasıl söylenmeli ve ne söylenmeli?
Boşanma kararı kısa ve somuta indirgeyerek samimi bir üslupla ve çocuğun yaşına uygun şekilde aktarılmalıdır. Çocuklarla göz kontağı kurarak, arada ten teması kurarak ve sorularına izin vererek konuşmak önemlidir. Mutlaka anne babanın boşanmadan sonra birbirinin artık eşi olamayacakları, ancak hala çocukların anne babaları olarak kalacakları ve hep yanlarında olacakları vurgulanmalıdır. Bu karara çocuğun neden olmadığı vurgulanmalıdır ki çocuk annesinin ya da babasının kendisinin yaptığı bir şey yüzünden olduğunu düşünüp kendini suçlamasın. Boşanma ile birlikte çocukların hayatında nelerin değişeceği ve nelerin ayrı kalacağı açıklanmalıdır. Çocuğun kiminle yaşayacağı, diğer ebeveynle ne sıklıkla, ne zaman ve nerede göreceği çok önemli. Bunları çocukla beraber anlatmak gerekir. Peki anlattık ve boşanma kararına nasıl tepkiler verebilir? Boşanma kararı çocuk ve çocuklar üzerinde hayatında küçük bir deprem etkisi yaratabilir. Kararı öğrenen çocuklar dediğim gibi bazen üzülebilir, korkup endişelenebilir, anne babasına veya kendisine öfkelenebilir, kendini ya da hatta onları, çevresindeki diğer kişileri, hatta başkalarını daha çok böyle geniş aileyi de ortaya koyarak suçlayabilir. Hayata isyan eder, haksızlığa uğradığına inanabilir. Bunların hepsi çok doğal duygulardır. Çünkü hiçbir çocuk anne baba ilişkisinin bozulmasını istemez. Bu tepkileri ve duyguları her çocuk farklı süreler boyunca yaşar. Önemli olan ebeveynin çocuğun bu duygularını ifade etmesini teşvik etmesi ve sakin, dayanıklı kalarak bunları kaldırabilmektir. Yani, e, aslında burada anne babalar çocuklar için ne kadar zorsa onlar için de zorlu bir süreç olduğunu hatırlatmak isterim. Çünkü onlar da yeni bir hayata başlayacaklar. Eski alışkanlıklarını geride bırakmak zorunda kalmış gibi hissedecekler. Bu zorluklar artarsa anne babanın profesyonel bir destek alarak devam etmesi gerekebilir. Anne baba ne kadar yeterli ve hızlı olarak kendini toparlarsa çocuklarına da o kadar destek olabilir. Bir yandan çocukların da anne babayı örnek aldıkları yeni bir durumla karşılaştığında durumun tehlikeli olup olmadığını anlamakta, anne babalarına güvendiklerinden anne babaların esenliği çok önemli. Evde sürekli gergin olan veya diğer ebeveyn hakkında kötü konuşan bir ebeveyn çocuğa artık hayatın zor veya ebeveynin kötü olduğu izlenimini verirken daha neşeli, çaba gösteren bir ebeveyn güven ve emniyet duygusu verir. Yani burada çiftler ayrılırken hiçbir şekilde çocukları arada bir köprü olarak ve taraf tutarak devam etmemesi bu sürecin sağlıklı bir şekilde sonlanmasına destek olacaktır. Peki burada neye dikkat edebiliriz en çok? Çocuğun kiminle kalacağı, diğer ebeveynle ne kadar sık ve ne zaman görüşeceği, hangi okula gideceği, bu tüm kararlar anne baba tarafından verilmeli. Başka türlü çocuğa yaşından büyük sorumluluk vermek ya da onu arada bırakmak risk oluşturacaktır. Çocuklar kesinlikle bu süre içinde, burası çok önemli arkadaşlar, mahkeme, velayet ve nafaka gibi konuların tamamen dışında tutulmalı. Çocuğun hayatı için mutlaka bildiği bir rutin, net bir düzen oluşturmalıdır. Eğer ebeveynler kendi arasında anlaşıyorlarsa belli bir düzen oluşana kadar babanın evden gitmesi, annenin çocuklarla aynı ortamda kalması, tabii yine belirtmek istiyorum, burada ebeveynler birbiri arasında anlaşırsa, babanın evden gitmesi, çocuğun aynı düzende belli şartlar oluşana kadar kendi rutininde kalması çocuğun yararına olacaktır. İlk aylarda görüşme günlerinde anne, baba ve çocuk bir arada olmamalıdır. Boşanmadan sonra anne ve babanın aynı evde kalmaması da önemlidir. Bir arada olunması zaten anne babasının bir gün bir araya geleceğini hayal eden çocuk için kafa karıştırıcı olabilir. Tabii ki özel günlerde ya da çocukların istediği zaman dilimlerinde dışarıda görüşmek, yan yana gelmek, birlikte bir şeyler paylaşmak, bunlar oluşturulabilir. Ama aynı ev ortamında hala devam ediyor gibi ilişkiyi, bunlar bazen çocukların kafasını karıştırabilir. Burası çok önemli. Burası tamamen biraz bir miktar, e, anne baba ve çocuk arasındaki sağlıklı bir şekilde iletişim eğer kopuyorsa, sağlıksız bir iletişime geçiyorsa bazen sıkıntılar oluşturabilir. Bu yüzden, e, buradaki en çok dikkat etmemiz gereken konu şu. Çocuğun huzurlu ve güvenli kalmasını istiyorsak anne babanın her ikisinin de evlerinde ayrı ayrı bir odasının olması, onu bırakmadıklarına ve ona hayatlarında yer verdiklerine inanmasını sağlayacaktır. Burası çok önemli arkadaşlar. Evet, istiyoruz ki çocuklar kendi hayatlarında ve çocuğun herhangi bir düzeninin bozulmaması ve çocuk kendi anne babasının dışında bir başkasından bu durumlara ve bu konuşmalara maruz kalmasın. Önce anne babasından duysun, anne babasının anlaşamadığını ve çocuklarla ilgili olan süreçlerde eğer gerçekten kendinize güvenmiyorsanız bir uzman desteği almak size bu süreci kolaylaştıracaktır. Nasıl davranmanız gerektiği noktasında. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.